Merhaba, İyi Yazılımcı adına hazırlamış olduğumuz test mühendisliği eğitimlerimize hoş geldiniz. Burada yine test mühendisliği ile ilgili bazı temel kavramları incelemeye çalışacağız. Başlıklarımız şu şekilde. Dinamik test nedir? Yani dynamic test dediğimiz test nedir? Yazılan kodun dinamik davranışlarını analiz eden bir test çeşididir. Bir girdi ve çıktıların değerlerinin analiz edilmesini sağlar. Yaygın olarak da unit test süreçlerinde kullanılır. Yani dynamic test dediğimiz test yapısını unit testlerde kullandığımızı düşünebiliriz. Girdi ve çıktılarımız var. Bunların analizini gerçekleştiriyoruz. Örnek vermek gerekirse bir Python kodumuz var. Bu Python kodunun içerisinde addNumbers isimli bir fonksiyon tanımlanmış. Bu fonksiyonda A ve B input değerleri giriliyor ve return code olarak da, yani çıktı olarak da A ile B'nin toplamı verilmektedir. Bu kodun içerisinde biz eğer test aşamasında 5 ve 10'u input olarak verip 15 geldiğini görüyorsak, eksi 5 ve 3 verdiğimizde eksi 8, 10 ve 0 geldiğimizde 10, 10.000 ile 5.000 verdiğimizde de 15.000 geldiğini görüyorsak, işte biz burada kodun dinamik davranışını analiz etmiş oluyoruz. Girdi ve çıktı değerlerinin analiz edilmesini sağlıyoruz. Genellikle unit testlerde kullanılır ve dolayısıyla burada yazılmış olan fonksiyonun doğruluğu test edilmiş olur. Doğrulama yani verifikasyon nedir? Yazılımın veya yazılım bileşeninin önceden tanımlanmış gereksinimlere, standartlara veya regülasyonlara olan uyumunun değerlendirildiği ve onaylandığı süreçtir. Yazılım geliştirme yaşam döngüsünün temel adımlarından bir tanesidir. Bu adımda yazılımın tasarım ve gereksinimlere olan uygunluğu doğrulanır. Burada gereksinimler ve standartlar veya regülasyonlara olan uyumu oldukça önemli bir konudur. Yani bizim burada doğruluğunu kontrol ettiğimiz yazılım veya yazılım bileşenini biz önceden tanımlanmış ve bize teslim edilmiş olan gereksinimlere, standartlara veya regülasyonlara uyumlu olduğunu değerlendiriyoruz. Yani 2 artı 5 7'dir ifadesini kontrol ederken bunun gereksinimlere, standartlara veya regülasyonlara uygun olması gerekir. Yani kendi kafamıza göre bu doğrudur veya doğru değildir deme şansımız yok. Bizim bir referansımız var. Bu referansımız gereksinimler, standartlar veya bilinen regülasyonlar. Bu regülasyonlar, standartlar ve gereksinimlere göre doğruluğunu kontrol ediyoruz, verifike ediyoruz. Yani eşitliğin bir sağ tarafı bir de sol tarafı var.
Smoke test yani duman testi nedir? Yazılımın kritik fonksiyonlarının çalışıp çalışmadığını giriş seviyesinde kontrol ettiğimiz bir test yöntemidir. Kapsamlı test süreçleri öncesinde ön test olarak tercih edilir. Smoke test kavramı sisteme yeni eklenen bir donanımın duman çıkartıp çıkartmadığı kontrolünün yapıldığı bir hikayeden gelmektedir. Smoke testin karakterleri, temel işlevsellik kontrolleri, sınırlı kapsam ile genel testlere uygunluk kontrolü, otomatik veya manuel yapılabilir. Pozitif senaryoların kontrolleri görülür, hızlı aksiyon alınmasını sağlar. Burada kapsamlı bir test yapmadan önce bir ön test ile smoke test gerçekleştirerek kapsamlı testlerimize girmeden önce hızlı ve önceden yazılımcılara geri bildirim verebilmek için yapabileceğimiz bir test yöntemidir. Kısa sürer, hızlı bir şekilde kritik fonksiyonların çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Burada giriş seviyesinde bir test adımı olarak da bunu düşünebiliriz. Bu süreç otomatik veya manuel test süreçleriyle yönetilebilir. Evet, bu kadar. İyi günler diliyorum.